Evet, <clears throat> kayıttayız. Hoş geldiniz hanımlar ve beyler. Merhaba. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? <clears throat> Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi C V Enerji'nin ya da C W Enerji Mühendisliğin e, halka arzı olacak biliyorsunuz. Onun e, videosunu çekeceğim. Dünden beri aslında onaylı izahnamesini okuyorum. yüz sayfaya yakındı. E, bazı kısımları atlaya atlaya okudum zaten, artık alıştık. Okuya <laughs> okuya okuya. Şimdi benim bu arzda hoşuma gitmeyen şeyler var. Tamam mı? Ondan dolayı da Twitter'da falan böyle çok bir şeyler yazdım. Ee, o yüzden bir üstüme de geliniyor. Önce ondan bir ufak bahsedeyim. Ee, işte zaten dört beş tavan yapar e, falan filan. Siz isterseniz Twitter'dan girip bu konuşmanın daha devamını okuyabilirsiniz. Ya burada kastımız şu. Şunu söyleyeyim ben. Dikkatli olmamak için bir sebep var mı? İşte dikkatli olun. Yani bu arzda hoşuma gitmeyen şeyler var. O yüzden dikkatli olun. Ben sana bunu dört beş tavan görmez dedim. O yüzden dikkatli. Ben dikkatli olmayı ta- tavsiye ettikçe daha hala işte zaten şu kadar tavan yapar, bu kadar tavan yapar. Ee, dikkatli olunacak ne var falan filan diye devam ediyorlar üstüme gelmeye de. <clears throat> Şimdi geçelim C W Enerji'nin halka arzına. Ee, benim hoşuma gitmeyen şeyler var. Katılacak mıyız? Edecek miyiz? Ne yapacağız? Ne kadarlık başvuru yapılır? Onlara da bakacağız. Şimdi ilk bir dakikanızı yediğime göre ufak hatırlatmamı da yapayım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, beğeni ve yorumlara destek olursanız sevinirim. Yani yorumlara bir eline sağlık yazarsanız en azından mutlu olurum. Şimdi yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Nisan, yani bayramdan sonra bir arz bu. Ee, yirmi beş milyonluk bir büyüklüğü var. Ek pay olarak beş milyon satış koymuşlar. Ee, bu yirmi beş milyon artışı on sekiz nokta yedi yüz elli milyon olarak sermaye artımı olacak. Hisse başı karını da hesaplayacağım ona göre, e, tekrar e, hepsinin üstünden geçeceğiz. Biraz uzun bir video olacak. Şimdiden tekrar kusura bakmayın. E, bu videoyu artık şeyler hani oldlar falan dinliyordu muhtemelen, izliyordu tamamını. E, biraz sohbet e, şeyi gibi olacak yani. C W Enerji Mühendisliği Ticaret Sanayi A Ş C W N, C W N e, diye e, C W N ya da diye kısaltılmış. Dediğim gibi bayramdan sonra çarşamba, perşembe, cuma arz, arz fiyatı yüz sekiz lira altmış kuruş. yirmi beş milyon to-, ek payla beraber otuz milyon lotluk bir paylaşım. Konsorsiyum lideri Denizbank, Yıldız Pazar'da olacak. Fonun kullanım yeri işte bak burada bir kalın. Neden kalın? Şimdi şurada kırk üç kırk beş işletme sermaye istiyor arkadaşlar, borç. Ee, yatırım modernizasyon harcamaları arkadaşlar borç.
Güneş enerji santrali alımları yüzde on bir kullanılacak bence muhtemelen. Öz tüketime yönelik çatı tipi güneş enerjisi santrali. Yani bu alım ve kurulum farklı farklı yazılmış. yüzde on, yüzde on diye. Tamam, yüzde yirmi buraya ayıralım. Depolama alanlarının genişletilmesi yüzde on da buraya ayıralım hadi yüzde otuz. Geri kalanların tamamı borca gidecek. Neden? Geleceğim. Geleceğim. Öyle. Geleceğim. Geleceğim. Bu sayfayı kapatmayacağım. Bu sayfaya tekrar döneceğim. Sermaye artırım on sekiz yedi yüz elli. Sermayesi zaten yüz beş milyondu. on dokuz milyon kadar, yani tekrar sermayesi artacak. Ödenmiş sermayesi toplamda yüz yirmi dört milyon T L olacak şirketin. Ee, üstüne olanlar ortaklardan satılmış olacak. Yani Tarzan Tarık Sarvan'ın zaten bu arzda yirmi beş milyon konu olan altı nokta iki yüz milyon, altı milyon iki yüz elli bin patron kendi hissesini satıyor olacak burada. Şimdi bu birinci kuşkuydu benim için. Bu benim için birinci kuşkuydu. Niye? Çünkü direkt sermaye artırımı yapmıyor. Az önce e, G R T R K'nın e, videosunu çektim. Ne oluyor? yirmi beş milyon direkt sermaye artışıyla oluyor değil mi? Ya da ek ortak satışı oluyor. Arza çok talep gelirse diye. Sadece ek ortak satışı oluyor. Bu Europower'da da böyleydi. Sermaye artırımı vardı, ek ortak satış vardı. Burada sadece sermaye artırımı ve ortak satışı olduğu zaman diyorum ki ben ya sen yirmi beş milyon direkt sermaye arttır. Niye ortak satışı yapıyorsun bir de ekstra? Kendi lotlarını veriyorsun. İşte bu benim şeyim. Çünkü patron altı nokta iki yüz elli milyon lot hissesini yüz sekiz T L fiyattan satıyor şu an. Burada böyle bir sıkıntı var. Bu beni birinci kuşkulandırandı. Ben bu arzda birazcık uzun konuşacağım. Onu söyleyeyim. Neyse, tahsisat grupları yüzde sekseni bireysele, yüzde yirmisi yurt içi kurumsala ayrılmış durumda. Bir yıl ihraççı ve bir yıl ortaklar satışı yok. E, abicim yani burada patron zaten satıyor altı milyon iki yüz elli bini, tekrar bir yıl boyunca satmasına demek ki gerek kalmıyor. Fiyat istikrarı konusunda izahname iki yüz doksan üçüncü sayfada şöyle bir şey diyor. Q N B Finansbank halka, brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisi ile e, fiyat istikrarını sağlayabilir. Sağlayabilir. Yarıda bırakabilir. Biraz sağlayıp sonra yapmayabilir. Hiç sağlamayabilir. Sağlayabilir diyor. Q N B Finansbank'ın e, tasarrufuyla yapılacak bir şey. Yani bu izahname iki yüz doksan üçte bu çok açık değil. Onu söyleyeyim. Yani otuz gün boyunca fiyatları yukarı sürmeye çalışacaklar ya da hiç aşağı düşürtmemeye çalışacaklar falan gibisinden bir şey değil. O alıştığımız e, izahnamelerdeki e, fiyat istikrarı sağlanmaya çalışacak, işte tava, şu kadar emir girilecek e, gibisinden bir şey değil. Onu söyleyeyim. Q N B Finansbank'ın tasarrufuna kalmış durumda. Halka açıklık yüzde yirmi dört nokta yirmi dört ek satış dahil edilerek olacak. İskonto oranı yüzde yirmi. Şimdi bu iskonto oranına da geleceğim. Geleceğim. Çünkü bana kalırsa e, Bu arz benim hoşuma gitmeyen arzlardan. Ha, furya var. Katılırsınız. yüzde otuz kırk, hani üç tavan dört tavan yapar mı? Muhtemelen yapar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte, yani yukarıda da yazıyor. Ama güzel bir arz mı? Yani bu furya olmasa katılır mıyım? Ben böyle arza katılmam. Yani bu furya olmasa bu arza ben katılmam. Öyle söyleyeyim. Şimdi katılım endeksine uygun. T bir T iki kullanılmaz. Grand Türk'te biliyorsunuz kullanılıyordu. Yani satarak, lot satarak o gün aynı gün e, başvuru yapabiliyordunuz. Bunu da yapamazsınız. Eğer katılacaksanız, herhangi bir lot satacaksanız bunu iki gün öncesinden satmanız gerekiyor. Şimdi baştan gelelim. Niye ben bu yüzde yirmi yüzde otuzluk kısım yatırım gerisi borç dedim? Anlatayım. Halka arzın geliri büyüklüğü üç nokta iki milyar T L. Allah Allah. Gelin bakalım şu kısa vadeli borçlarınıza bir bakayım ben sizin. Neredeymiş bu? Hmm. Şurada mıymış? Neredeymiş o kısa vadeli yükümlülükler? Kısa vadeli yükümlülükleriniz sizin son sene iki nokta altı milyar T L mi olmuş? Ne? Aa. Uzun vadeliniz ne kadar? üç yüz seksen milyon. Yani üç milyar T L kadar şu anda borcunuz var. üç milyar T L. Ne kadar pardon? iki nokta altı milyar T L kısa vadeli bu. Ödenmesi gereken. Peki net karınız ne kadar hocam? dokuz yüz milyon. dokuz yüz on üç milyon net karınız var. Demek ki bu senenin net karı sizin bu kısa vadeli yükümlülükleri ödemiyor. üç katı kadar borcunuz var. Neredeyse üç katı. iki, iki buçuk katı borcunuz var. Şimdi bana az önce o Twitter'da saldıran arkadaş, e, muhtemelen Adanalı kendisi. E, Varsak Bey. Ben de Var-, Varsak Türklerindenim e, bu arada. <laughs> Ben de Adanalıyım. Merhaba. E, ne sıkıntısı varmış? Ne riski görüyor? Hani riskli görüyorsun ya yukarıda bak. E, riskli görüyorum. Niye riskli görüyorum? E çünkü üç milyar zaten üç nokta iki milyar halka arz yapıyorsun. iki nokta altı milyar zaten yakın dönem borcun var. Şimdi iki nokta altı milyar deyip geçmeyin arkadaşlar. Şunu söyleyeceğim. Şimdi bu şirketin ödenmiş sermayesi ne kadar? yüz beş milyon. Gelecek olan on sekiz milyon sermaye artırımıyla beraber, yani şuradaki on sekiz yedi yüz elli ile beraber yüz yirmi dört milyon sermayeniz var. Arkadaşlar Astor'a geldim. Astor Enerji aynı kulvarda yarıştığı şirket olacak. Astor'un ödenmiş sermayesi sekiz yüz elli milyon, yani yaklaşık olarak yedi katı. Astor'un gelip buradan ben kısa vadeli borçlarına bakacak olursam Astor'un borcu kadar, kısa vadeli borcu kadar kısa vadeli borcu var. iki nokta dokuz milyar Astor'un kısa vadeli borcu. C V N Enerji'nin, C W Enerji'nin iki nokta altı milyar kısa vade borcu. Yani şimdi şöyle bir şey düşünün. Burada yedi tane elma var. üçü borç. Burada bir tane elma var. üçü borç. Yani karşılamıyor. Nasıl olacak bu iş? Anlatabiliyor muyum? Şimdi demek istediğim oydu.
Şu, şöyle bir hesaplama yapalım. Bir de burada iskonto oranında da e, hoşuma gitmeyen yer var demiştim. O da neden? Şimdi hisse başı karı ne, ne kadar yazmışlar? sekiz nokta altmış bir. Ne zamana göre? Geçen seneye göre. Niye? Çünkü geçen sene ser, sermayesi yüz beş bin. Yani dokuz yüz dördü yüz beş milyona böldüğünüz zaman bu geliyor. Şimdi gelelim yeni haline. dokuz yüz dört milyon. Hala kar o. E, yüz yirmi dört milyon oldu yeni sermaye. E, yedi nokta yirmi dokuz yeni şey. Hisse başı kar. yedi nokta yirmi dokuz oldu hisse başı kar. Peki hisse başı kar yedi nokta yirmi dokuz. Hissenin fiyatı ne şu anda? yüz sekiz lira altmış kuruş. yüz sekiz lira altmış kuruş bölü yedi nokta yirmi dört. on beş F K ile zaten fiyatlanacak. Şimdi peki karşılayabiliyor mu? Bu olayın tamamını karşılayabiliyor. Yani şöyle karşılayabiliyor. Eğer kısa vadeli borsa bu kadar bastırmasaydı muhtemelen halka arz bile etmezlerdi. Sebebini söyleyeceğim. Çünkü sebebi öz kaynak artışları aslında yerinde sayıyor. Yani güzel mi? Güzel. Toplam varlıklara baktığınız zaman dört nokta dört trilyon toplam varlığı var. Şimdi ben kısa vadeli borçlar iki nokta altı trilyon. Trilyon diyorum, milyar. iki nokta altı milyar. üç yüz seksen sekiz milyar uzun vadeli topladım üç milyar. E, tamamen düştüm. Geriye kaldı toplam varlıklar. Bu, yani kısa vadeli yükümlülüklerle uzun vadeli yükümlülükleri ben toplam varlıklardan düşünce geriye bir nokta dört milyarlık bir şirket kaldı. E şimdi bu kadar şirketin yüz sekiz liradan fiyatlanması normal mi? Ve de ya da şunu söyleyeyim. Patronun yüz sekiz T L fiyattan e, kendi altı nokta iki milyar altı, yani altı milyon iki yüz elli bin lotunu satması normal mi? Arzla beraber. Hatta diyor ki eğer çok fazla talep gelirse beş milyon daha satarım. Yani on sekiz milyon sermaye arttırırım. on bir buçuk milyon nerede? on bir milyon iki yüz elli bin lotu da satarım diyor. Yani bu normal bir şey mi? Normal bir arzda olmaması gereken bir şey. Onu söyleyeyim. Bu benim hoşuma gitmeyen. Yani bu beni e, aynı zamanda işte iki yüz, sayfa iki yüz doksan üçte e, fiyat istikrarı işlemleriyle ilgili Q N B'nin burada e, burayı çok detaylı okumanız gerekir. otuz gün sınırlı kalmak kaydıyla e, halka arzı edilen paranın yani yaklaşık olarak maksimum, maksimum nominal değerde yedi buçuk milyon e, T L nominal değerde e, bunu sağlayabilir diyor. Yani bunu sağlamama ihtimali var mı? Evet var. Yani e, bakıyorsunuz neredeydi o ya? Sağladıktan sonra hatta şöyle diyor, yani daha da aşağıda okumam da gerekiyor. E, arzdan sonra pay miktarının artırılmasına ilişkin taahhütleri de, de oku, okumak gerekecek. Kısa e, özet geçmiş olayım. Şunu da diyor. Yani biz fiyat istikrarı sağlamaya başlarız on gün ama fiyatlarda düşme yap yoksa mesela ya da işte üç gün yaparız, dört gün yaparız. Fiyatlarda düşme yoksa e, fiyat istikrarını sağlamayı bırakırız yani zaten üsttedir. Yani fiyat istikrarından ka- kasıt ne?
yüz sekiz T L'nin altına düşmeyecek kasıtı. yüz sekiz T L'nin altına düşmeyecek kasıtı güzel. yüz sekiz T L'nin altına düşmeyecek. Bir otuz gün boyunca okey. E peki yani tavan bozmaları ya da e, yukarıdan mal alıp devam edecek olanlar, yatırım yapacak olanlar. Demek istediğimi anladınız mı? üç nokta iki milyar T L'nin iki nokta altı milyar T L'si kısa vadeli. Bak uzun vadelileri koymuyorum. Uzun vadeliler bir şekilde döndürülür çünkü. Yapılandırılır, bir şey olur. Olur. Kısa vadeli iki nokta altı milyar borcum var. Geriye kalıyor zaten altı yüz milyon T L. altı yüz milyon T L kalıyor geriye. Yani üç nokta iki milyardan geriye altı yüz milyon T L kalıyor arkadaşlar. Yani şu yüzde otuzu bile saymayın. Yani şunları en alttan falan tutun. Bu yatırım modernizasyon harcamaları da muhtemelen borca gider. Güneş santrali alımı yüzde ona gider. Kurulumuna muhtemelen yüzde beş gider. Bu yüzde on yüzde on yani santralin kendisi yüzde on on birlikte kurtarıyor. Kurulumu mu yüzde on on bir tutuyor yani. Yani yapmayın arkadaşlar, elektrik elektronik mühendisiyim. G E S santrali ne kadara satın alınıyor, maliyetine, kurulumu ne kadara kurulur az çok biliyorum. Yani bunu yüzde ona e, santrali alıp da yüzde ona da kurulum yapmazsın. Bunu yüzde ona aldıysan muhtemelen yüzde üç, yüzde dördü kadardır yani arzın kurulumu. Depolama alanlarının genişletilmesi yani sağlanabilir. Çok da maliyetlenecek bir şey değil. Muhtemelen yüzde yirmisi bir yatırıma ayrılır. yüzde yirmisi dediğinizde beşte biri. E şimdi ben üç nokta iki yani üç bin iki yüzü direkt beşe bölersem zaten altı yüz kırk milyon kalır. Yani altı yüz kırk milyona bunu yapacağım. E, geri kalan iki nokta altı milyarı da sen borca kapatacağım. Bu, bu açık yani. Ha bunu şuraya, şuraya yazamazsınız işte. yüzde yirmi yatırım, yüzde seksen borca gidecek. Yaz da hadi arz yap, arz yap bakalım. Ha bir de gel ondan sonra altı nokta iki milyar, pardon, altı, altı milyon iki yüz elli bin lotu sat. Hadi bakalım yüz sekiz T L'den. Niye yüz sekiz T L'den satıyorsun hocam? Arz olduktan sonra senin de lotların değeri artmayacak mı? Arkadaşlar tavan serisi yapıyoruz. Hani yüzde kırk, yüzde elli tavan yapıyoruz. Yani niye yapmıyor? E çünkü satamaz. Satmama taahhütü var çünkü satamaz sonrasında, arzdan sonra. Arzla beraber satıyor işte altı milyon iki yüz elli bin lotunu patron. Şimdi bunu düşündükten sonra ben, ya ben normalde olsa bu arz furyası olmasa ben katılmayı düşünmem. Şimdi katılır mıyım? Hala düşünmüyorum. Onu söyleyeyim ben. Katılma çok da hoşuma gitmedi. Hatta hi-, benim hoşuma gitmeyen bir arz. Yani hoşuma gitmeyen arzlara kolay kolay katılmam. Katılmayı da düşünmüyorum şu an. Hani daha sonra belki bakarız Europower'a işte çok fazla başvuru gelir falan. Çok cüzi bir miktara geliyordur. Başvururum. Ama şu anda kişi başı iki milyon kişinin katılacağını düşünün. iki milyon kişinin katılacağını düşünün. beş milyon ek satış, iki milyon kişi katılırsa bu arada beş milyon ek satışla muhtemelen geçerli yaparlar. E yapmasalar bile. Ya da yapsınlar la yapsınlar. Niye yapmasınlar? Muhtemelen yapacaklar. Europower'da oldu işte. Ek satışta dahil ettiler. otuz bin, otuz, otuz bin bölü otuz milyon bölü direkt iki milyon, iki bin falan yani sıfırları attım. on beş. on beş lot verir. on beş lot vereceğini düşünün. yüz sekiz lira çarpı yüz sekiz lira altmış kuruş. Değil mi? altmış kuruş. Evet.
bin altı yüz lira. Şimdi bin altı yüz lirayı aldı. bin altı yüz lira yani çok yüksek lot veriyor. Bak vermiyor değil. Veriyor. yüzde kırk, yüzde elli gider mi? E dört tavan beş tavan bu furya devam ederse, bu kadar insan alıp da tutmaya devam ederse e, gidebilir halka arzdan sonra. Yani dört beş tavan gider ama dört beş tavandan sonra muhtemelen Akfen, Akfen gibi aşağı doğru vermeyi de düşünür. Verebilir. Onu da söyleyeyim. Europower'da işte çok şey yaptılar, hani niye bu kadar sıkıntı var? Europower'da da araya bayram girecek. Fiyat istikrarı on beş gün. Yani e, orada da hoşumuza gitmeyen şeyler var ama Europower'ın finansalları bu kadar sıkıntılı değil. Bunun açıkça finansallarında sıkıntı var. iki nokta altı milyar borcu var kısa vadeli zaten. Yani borcu karşılayamadığı için yapıyor ve bu hani bu işletme sermayesine katılacak falan. Burada bakın borç şeyi yok, sözü yok. Yani bir insan borcu adını ağzına almadan bütün parayı borca nasıl kullanır? Ben bunu düşünüyorum şu an. Hadi bana çıksınlar, taahhüt etsinler. Ya biz burada borç yazmadık e, hiçbirine. Borçların ödenmesi hiçbir maddede yazmıyor. Diğer e, arızalarda yazar bilirsiniz. Gösteririm olmadı size de. Biz burada borçları yazmadık. Biz bu üç nokta iki milyar T L'nin tamamını yatırımda kullanacağız. Tamamını şirkete kullanacağız. Borca kullanmayacağız. Hiç borca kullanmayacağız. üç nokta iki milyar T L'nin. iki nokta altı milyar T L borcum varken bunu de hadi bana. iki nokta altı milyar T L kısa vadeli. Uzunu da eklersen üç milyar T L zaten direkt. Şimdi bana bunu diyemiyorsan o zaman kardeşim kusura bakma, ben burada insanlara diyorsam ki tedbirli olun. Yani acele etmeyin. Katılmak konusunda da acele etmeyin. Aldığınız satmak konusunda da bir böyle bir bakın. Hani e, kaçtan satacaksın, erken mi bozacaksın, ne yapacaksın bir gör. Hani başvurdun, e, kaç tavan yapabilir, ederini hesapla. Yani ben bunu söylüyorsam tedbirli olun, ihtiyatlı davranın diyorsam gelip Twitter'da e, hay, yani kusura bakmayın üzülüyorum. Yani ondan sonra bana işte ben ihtiyatlı olun, e, düşebilir falan dediğim zaman yani bir şey olur. Yani adam uzun vade yatırım yapacağım diye alır, e, enerji hisseleri çok gidiyor diye işte bir sürü enerji hissesi bire üç gitti. Astor Enerji yani yüzde iki yüz yapmış. Şimdi yüzde iki yüz yapacağım diye yatırım alır. Düşün onu alır. Şimdi Astor'un sekizde biri olan şirket. sekizde biri. Astor kadar borcu var. Öyle düşünün yani. Olabilir mi böyle bir şey? Astor kadar borcu var. Astor'un sekizde birisin. Yani sekiz kat Astor bunun. Sermaye olarak ödenmiş sermaye sekiz kat Astor'un yani. Öyle düşünün. Fiyatına falan ona buna girmiyorum şimdi. Şimdi abartı yorum yapmaya gerek yok. Abartı yorum yaptığım bir durum yok. İhtiyatlı olmanızı söylemişim. Şiddetle tavsiye ederim. Neyi? Arzlarda ihtiyatlı olmanızı, Europower ve C W Enerji'de ihtiyatlı olmanızı şiddetle tavsiye ederim. İhtiyat yatırım tavsiyesi değildir. Dikkatli olun.
yüzde kırk üstünde yapmaz mı etmez mi? Bana yok işte bir masa dört sandalyede şirket olsun, neyin dikkatini anlamak mümkün değil. Bir masa dört sandalyede şirkete de ortak olmayın arkadaşlar. Yani arz da olsa olmayın. Olmayın yani, adam elindeki patron, patron elindeki lotu satıyor yani altı milyon iki yüz elli bin lotu satıyor burada. yüz sekiz lira fiyattan satıyor, siz alıyorsunuz sonuç olarak. Videosunu çekeceğim, anlatım izlersiniz, daha uzatmanın manası yok diyorum. Uzattıkça uzatıyor. Yok dört beş tavan görürse aynı şeyi sana söyleyeceğim. dört beş tavan görmezse senden özür dileyeceğim. Ya arkadaş, dört tavan görmesi demek bir arzın, o arzın iyi bir arz olduğu anlamına gelmiyor. Borçlu bir şirket, yani şu son zamanlarda arz olan, son bir senede arz olan şirketlerin yüzde ellisi ya battı ya düştü ya. Gözünüzü seveyim, son bir senede iki senede arz olan şirketlere, halka arz olmuş şirketlere dört, bir sene içerisinde bir bakın kaç tanesi ayakta dimdik duruyor. Kaç tanesi duruyor Allah aşkına, hepsine bakın bir. Son bir iki seneye. Borsada kaç şirket batmış son iki senede? Bir bakın. Ne olur bir bakın. Yok dört beş tavan muhakkak görecek şu. Ya tamam bak yine söylüyorum. Herkesin kendi. Herkesi kendiyle bir tutma. Yani senin finansallarına sahip değildir. Çalışma durumun, maaş durumun senin onlara göre farklıdır. Her arzın aynı olacağını sanma. Hepsi aynı şeyi yapmaz. Hesap kitap etmeden etmekten daha güzel bir şey var mı? Dört tavan sonra satan olur, tutan olur, hiç gitme, girmeyecek olan olur. Bizi ilgilendirmez. Ama benim hoşuma gitmeyen şeyler var. Bunu da anlatıyorum. Bitti bu kadar yani. Ne uzattım? Artık yani e, kusura bakmayın, yıldım size anlatıyorum derdim. Yıldım artık size anlatıyorum yani. Hani ihtiyatlı olmanın, dikkatli olmanın bir zararını görmezsiniz arkadaşlar. Hesap yapmanın, kitap yapmanın bir zararını görmezsiniz. Işığımı yakmamışım, hafiften karanlıkta kalmışım. Tamam. Biraz parlayayım. Biraz öne çıkayım. <laughs> Yok. Şimdi böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani üç nokta iki milyar T L'nin kısa vadeli borçları iki nokta altı milyar T L. Uzun da eklersen üç milyar T L borcu var bu şirketin. Şimdi ne kadarlık lot verir dedik? iki milyon başvuru gelirse on beş milyon. on beş lot verir. Ne kadarlık yani? Hocam on beş lot. Aa, pardon on beş lot değil, bu on beş F K, F K hesabıydı bu. Pardon. Yanlış olmasın. otuz bölü ikiden tamam işte on beş lot. on beş çarpı yüz sekiz nokta altmış. otuz milyon dağıtır, iki milyon başvuru yaparsa, ek satışa da eklerse diye diyorum. bin altı yüz yirmi dokuz lira. Yani şimdi bunu garantiye alayım diye hani tutar ya bir milyon altı yüz bin başvuru gelir, bir milyon yedi yüz bin başvuru gelir diye tutup da iki bin lira başvuru yapan bir öğrenci mi öğrenci düşünün ya, öğrenci evi. Şimdi benim derdim o. Yani çalışan insan için dört yüz lirası gitmiş, bin lirası gitmiş. Yani bir yerde sübvanse eder kendini. Ama şimdi şunu düşün. Öğrenci evi. üç tane adam kalıyorlar.
yedi yüz, yedi yüz, yedi yüz attılar. Girdiler bu arıza. Karla beraber ne yaparız? Mutfak ihtiyacı giderilir. Doğalgaz öderiz. Bir şey olur. Yani yüzde kırk düşünüyorsun ya hani. Her arz nasılsa yüzde kırk gider. E tamam bin altı yüz liralık verirse yüzde kırk giderse de oh oradan benim altı yüz lira karım olur. yedi yüz lira karım olur. altı yüz yedi yüz lira. Doğalgaza yardım olur falan filan diye. Toplamda üç kişi girdiler öğrenciler. Yani iki tavandan sonra tat diye bozdu. Nerede, ne yapacaksın? Ne biliyorsun? Ahlatçı doğalgaz bozmadı mı? İkinci tavandan sonra bozmadı mı ahlatçı doğalgaz? Oransal kocaman firma. Dev gibi firma. Yanlış mı hatırlıyoruz? Girmediğim arz ya. Girmedim ya. Al maksimum'a. İki tavan sonra bozdu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ay. Google'ın şeyi biraz sıkıntılı grafiği. Bu kadar uzun video yüklemeyi de sevmem ama. Heh. Ya pardon, iki tavan demişim. Yanlış olmuş. Pardon, kusura bakmayın. Üç, üçüncü tavanda, üçüncü tavandan sonra bozmuş. Şu dört. Şu dört. Yüzde, hani bu yüzdelik artışlar tavan. Çizgi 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 olanlar tavan. Bu mumlu artışlar artık bozma. Şu sabahtan bozmuş. Gene tavana kapa-, kapatmış üçüncüde. Heh, bak. Birinci tavan ahlatçı doğalgaz. İkinci tavan. Üçüncüde sabahtan bozmuş. Mumlu bir açış yapmış. Yüzde üç, yüzde dört muhtemel. Muhtemel. Sonra evvelsi günlerde tavan bozuk durumda buralar. Yüzde üç artış, yüzde dört artış. Ondan sonra tak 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 aşağıya. Ne olmuş? Üçüncü tavanın, tavanın altına gelmiş. Ondan sonra ta buraya aşağı salmış. Üçüncü tavanın daha da altına salmış. Ha, arzdan alan adam yüzde yirmi kârda mı? E, yüzde yirmi kârda. Nereye kadar? Aha buraya kadar. Burada da yüzde yirmiyi de almış. O yüzde yirmiyi. Niye? Burada yataya sarmış. Gelmiş burada. Aha bak. Al. Bak burada. Bak. İkinci tavana, tavanın olduğu yere geri dönmüş. Kaç gün sonra? Hop buraya. Yani şuraya üç gün içinde satmamışsın. Ay devam edecek. Bu yoluna devam edecek demişim. Belki burada mal almışsın. Tak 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 düşmüş gelmiş buraya. Ha çıkmış mı? Çıkar. Uzun vadeli yatırım yapıyorsan e, Ahlatçı Doğalgaz kötü bir firma değil sonuçta. Çıkar bir şekilde geriye. Geriye gelmeye başlar. Ama yani şu normal bir şey mi arkadaşlar yani? İkinci tavana geri dönmüş. Ne zaman dönmüş? Aa, söylüyorum yani şuradan. Yani üçüncü tavandan sonra beklemişim. Gelmiş yirmi sekiz Aralık'tan seni yataya sarmış. Sen çıkacak buralarda toplamışım belki hatta. Buralarda belki toplamışım. Sonra gelmiş buraya kadar vurmuş yirmi iki Şubat'a. Yani neredeyse Aralık'tan Şubat'a kadar iki ay boyunca da o para öğrenci kardeşimin do- kira, kiralarıydı, doğalgazlarıydı. Kaldı öyle şimdi. Anladın mı? Yok öyle yani ya ama. Yok öyle hesap etmeden, kitap etmeden kesin gider şöyle dört tavan böyle de. Ya furya olabilir.
Buraya olabilir. Ama kesin gidecek diye bir şey yok. Ben şu an için katılmayı düşünmüyorum. Europower'dan sonra ki bu Europower'ın muhtemelen e, borsaya açılmasından sonra olacak bu C W Enerji'nin arzı. Tarihinden dolayı diyorum. Europower'dan sonra bakacağız. Yani bu arza katılır mıyım, katılmaz mıyım? Ben ondan sonra karar vereceğim. Kaç tavan yapabilir mi? Söyleyemem arkadaşlar. Tamam, iki tavan yapar ahlatçı gibi düşüneceksen. üç tavan yapar. Garanti mi istiyorsun? üç tavan yapar. iki tavan yapar. Ya bilemem ama ondan sonrasını. dörde tamamlar mı? beşe tamamlar mı? Devam mı eder? Aşağı mı gider? Yani fiyat garantisi otuz gün, otuz gün boyunca ondan sonra üç tavan yapıp sonra ne bileyim yüz yirmiye çıkıp yüz yirmi beşe çıkıp oradan yüz on yedi, yüz on sekizde yataya sarıp otuz gün bittikten sonra aşağı mı verir? Ne yapar bilmiyorum ki. Şu an satışları ne durumda? Yani satışlarına bakıyorum, çıkartamıyorum işin içinden. dokuz yüz milyon karım var. Tamam var da iki nokta altı milyar kısa vadeli borcum var. Karşılayamamışsın ki arz oluyorsun. E bir taraftan da kendini lot satıyorsun. Olmadı işte, anladınız mı? yirmi beş dakika konuştum, dil döktüm. Daha ben ne anlatayım size? Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Anlattığım hiçbir şey, abilerim, ablalarım, sevgili kardeşlerim, anlattığım hiçbir şey al, sat, tut, elinde bulundur ya da gir, çık bir şey tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama e, benim e, C W Enerji'de hoşuma gitmeyen şeyler vardı. Ben bunları sizlerle paylaştım. Bu arz videosunu çekmiş oldum. Her zaman güzel arzlar olmuyor. İşte bir önceki videom izleyin. Grain Türk nasıl hoşuma gitti? yedi tavan bekliyorum dedim. sekiz tavan bekliyorum hatta. Bırak ne yedi sekiz, yedi sekiz tavan bekliyorum Grain Türk'te. Ama payı az. E şimdi bu büyük arz diye herkes buna koşacak. Koş, koş, koşabilir. Arz şeyi var diye. dört tavan beş tavan yapabilir. Yapabilir. Ama ben bu kadar e, yani yönetimsel olarak ya da borçluluk olarak bu kadar sıkıntı gördüğüm bir şirkette onun kullanım amacını daha borç ödeyeceğim diye yazmayan, yani onu daha bak e, aklımızda da bulunmuşken göstereyim. Yani ben buradan bir arıza girdiğim zaman Koza'ya mı gireceğim? Koza'da mesela. Hangisinde vardı hatırlamıyorum bile. Bu halka arz sonuçları artık yazıyor. Ee, artık sonuçlara gelmiş burası da. Keşke diğerlerini görsem. Kullanma yerlerini eski halini görebilsem keşke. Ya önümüzde daha çok çıkar demek istediğim. Demek istediğim daha çok çıkar. Orada en kötü şunu yazar çünkü şirket. E, halka arz gelirlerinin yüzde otuzu finansal borçlarda yazar. Daha onu bile yazmamış şirket. Ama ben size buradan açık açık söylüyorum. Yani patron çıksın da söylesin. Ben bu şirkete gelecek üç nokta iki milyar T L e, halka arz gelirinin bir lirasını bile borca kullanmayacağım desin. Hadi göreyim. Hadi göreyim. Desin de göreyim. iki nokta altı milyar T L borcu varken kısa vadeli desin de göreyim. Karın, karın dokuz yüz milyon. Net karın, masraflarını düşülmüş net karın dokuz yüz milyon. Kısa vadeli borcun iki nokta altı milyar T L. E karşılamıyor. üç misli borç yapmışsın.
Senelik karını. E, kısa vadeli borçlar bir seneden kısa olanlar değil mi? Yanlış mı hatırlıyoruz? Kısa vadeli çünkü bunlar uzun vadeli de değil. Yani yapılandır bir şey yap ne bileyim. Ya da uzun vadeli borç alıp kısaları ödeyip tekrar uzunları mı ödeyeceksin yavaş yavaş karlarla? E senin kar dağıtma şansın da olmaz ki bu durumda zaten. Yani öyle bir şansın da olmaz. Şimdi bu, bu kadar şeyi görüp de söylemezsem içime zor olur. O yüzden anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ama hesabınızı, kitabınızı bilin. Şirketin borcunu, finansalını bilin. Bilmeden işlem yapmayın. Riski alıyorsanız o göze öyle girin. O riski alarak girecekseniz girin. Bunu söylüyorum. Sevgiyle kalın, e, hesapla kalın, kitapla kalın. Ben mühendisim. Hesap yapmadan yapamam. Olmaz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizleri. E, yatırımla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Uzun vadeli kalın. Uzun vadelidir. Uzun vadeli videolar da bu arada yarın gelecek. Yarın. Bugün bunu yayınlarım hazırlayıp. Pazar günü on yedi sıfır sıfırda uzun vadeli hisseler bölüm iki. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.